Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifim çikolatalı muffin olacak. Bunun için gerekli malzemeler: dört adet yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı da kakao, şekersiz kakao yani, bir vanilya, bir kabartma tozu ve üzerine serpmek için damla çikolataya ihtiyacımız var. Şimdi de isterseniz yapımına geçebiliriz. Şimdi çırpma kabıma dört adet yumurtamı döküyorum. Ve şekerimi koyup beyazlaşana kadar çırpacağım. Yumurta ve şekerim beyazlaştı gördüğünüz gibi. Şimdi sıvı malzemeleri ekliyorum. Yani bir bardak sütümü ve bir bardak sıvı yağımı ve şöyle sadece on saniye kadar çevirttireceğim. Ve sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Yeterli. Şimdi unumu, kakaomu, yani diğer kalan tüm malzemelerimi ekleyeceğim. iki buçuk su bardağı un demiştik. üç yemek kaşığı kakao, kabartma tozu ve vanilya. Bu arada arkadaşlar fırınımı ısıttım. yüz altmış derece. Alt üst ayara vereceğim ama sıcak olması lazım fırınım. O yüzden şimdiden ısıttım. Evet, şimdi bunları da çırpayım. Kek harcım hazır olmuş olacak. Silikon kaplarımı ben sıvı yağla yağladım arkadaşlar. Çünkü benimkiler maalesef yapışıyor ama sizinkiler yapışmıyorsa yağlamanıza gerek yok. Dediğim gibi ben fırçayla biraz sıvı yağ sürdüm. Şimdi e, içlerine koyma işlemini daha kolaylaştırmak için şöyle bir buzdolabı poşetini böyle derince bir kabın içine koyup şu sivri ucunu alta gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve kek harcımı içine dökeceğim ki sonra makasla ucunu çok az kesip doldurma işlemim daha kolay olsun.
Şimdi üzerlerine damla çikolata serpeceğim. Çünkü hamurun içine karıştırırsak dibine çöker. O zaman da yan, yanma ihtimali olur yani. Ama böyle üzerinden serpersek dibine çökmez ve üzerinde piştikten sonra hoş bir görüntü olmuş olur. Ben bitter olanı kullandım. Ama siz sütlü de kullanabilirsiniz. Oldukça kolay bir tarif yani. Şimdi fırına verebilirim. yüz altmış derece yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişecektir arkadaşlar. Pişmiş haliyle birazdan görüşürüz. Evet, muffinlerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi göstereyim size. Bıçak testi yapıyoruz her zamanki gibi. Ve bıçağımız temiz. Şimdi ilk sıcaklığı gitsin, kalıplardan çıkarabilirim. Gördüğünüz gibi damla çikolatalar üzerinde hala dibe çökmemiş. Bu tarifi de mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Ve bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.